TV8int ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizlere Ankara'dan Özel Ümitköy CANDENT Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nden sesleniyoruz. Merkezimizin başhekimi Cecilia Karataş karşılıyor bizleri. Kendisinden önemli bilgiler edineceğiz. Merhabalar, nasılsınız hocam?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle kısaca sizleri tanımak isterim.
Merhabalar, ben diş hekimi Cecilia Karataş. 2018 Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Özel sektörde çalıştım genelde hep. 2019 yılından beri de bu merkezde hizmet vermekteyim.
Ne kadar güzel. Peki biraz da merkezimizi tanıyalım o halde. Ne kadar süredir faaliyette, ilk nasıl başladı, hizmet sürecine ve bugünlere nasıl geldi?
2019 yılında açıldık. Her alanda hizmet veriyoruz. En doğru şekilde tedavilerimizi yürütüyoruz. Son teknolojik aletlerle tedavilerimizi yapıyoruz. Devam ediyoruz şimdilik.
Peki bu hizmet alanlarımıza da değinecek olursak, diş sağlığı konusunda, diş tedavileri konusunda neler yapıyorsunuz acaba?
Tüm tedavilerimiz yapılıyor. Her alanlarda uzman hekimlerimiz çalışıyor. Cerrahi alanında, diş eti sağlık hastalıkları hakkında tüm protetik işlemler, protezler yapılıyor. Kanal tedavilerimiz mikroskop destekli yapılıyor. Tüm şeyler son teknoloji devam ediyor.
Hocam sizler de biliyorsunuz ki artık diş kayıplarında implant tedavisi oldukça tercih edilir oldu son zamanlarda. Biraz bu konudan bahsedelim istiyorum. Sizler bu konuda neler yapıyorsunuz? Yurt dışından gelen hastalarınızı nasıl karşılıyorsunuz? Tedavi süreci nasıl ilerliyor? Dinleyelim.
Öncelikle genel muayenemizi yapıyoruz. İmplant konusunda tabii kemiğin durumu, hastanın endikasyonu çok önemli. O yüzden dental tomografimiz kendi bünyemizde var. Üç boyutlu incelemelerle vesairelerle önce tedavi kararı alıyoruz. Eğer hastamızla anlaşırsak da implantları yapılıyor. Kısa bir süre içerisinde de protezleriyle birlikte uğurluyoruz.
Bunun yanında gülüş tasarımı da diş estetiği konusunda oldukça tercih edilir oldu. Sizlerin bu konuda yapmış olduğu çalışmalar da var. Teknolojik cihazlarla da aynı zamanda hizmet veriyorsunuz. Biraz da bu tedaviden konuşacak olursak başlangıçtan bitişe nasıl ilerliyor, neler yapıyorsunuz?
Yine hasta indikasyonuyla alakalı diyeceğim. Tabii bünyemizde protezle alakalı ciddi cihazlarımız var. Sulu kazıyıcılarımız, kuru kazıyıcılarımız var. Bir saatte taktığımız dişler de var. Tabii ki protetik açıdan bir hafta süren işlemlerimiz de var. Ama tüm protezleri yapıyoruz burada.
Biraz da dilerseniz merkezimizin fiziki şartlarına ve teknolojik altyapısına değinelim. Acaba kaç adet polikliniğimiz var burada? Kaç kişiye kadar hasta ağırlayabiliyorsunuz ve nasıl bir teknolojik altyapıya sahipsiniz?
Burada 10 tane kliniğimiz var. Sedasyon ünitemiz var. Bence en önemli şeylerden birisi uyutarak sedasyon işlemiyle bazı tedavilerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Korkan hastalarımızda, engelli hastalarımızda ya da işte yurt dışından gelen işlemleri, ağır işlemler, bir günde birkaç saat içerisinde yapılması gereken işlemleri sedasyon destekli yapabiliyoruz. Diğer bütün tedavilerde teknolojiyi, son teknoloji kullanıyoruz. Bu alandaki tüm teknolojik aletlerden faydalanıyoruz tedavi aşamasında. Ayrıca ölçü alırken ağız içi tarayıcılarla ölçü alıyoruz. O da işlemlerimizi ciddi manada hızlandırıyor.
Biliyorsunuz ki bu başarıyı yakalamak için güçlü bir ekip kadrosu gerekiyor. Sizler bunu burada sağlamışsınız. Biraz ekibimizden de bahsetmek isterim birlikte. Acaba bu hizmeti kaç kişilik bir doktor kadrosuyla birlikte veriyorsunuz ve seçerken dikkat ettiğiniz noktalar var mı özellikle?
Tüm alanlarımızda uzman hekimlerimiz çalışıyor. Her alanın uzman doktorumuz var. 10 uzman diş hekimi, 35 kişilikte yaklaşık bir kadroyla çalışıyoruz.
Hocam sizler de biliyorsunuz ki Türkiye'de sağlık turizmi oldukça gelişti diş hekimliği konusunda. Biraz bu konudan bahsetmek isterim. Sizler yurt dışından gelen hastalarınızı nasıl karşılıyorsunuz? Onlara tedavi konusunda ne tür kolaylıklar sağlıyorsunuz? Dinleyelim sizlerden.
Öncelikle transfer ve konaklama kurumumuza ait oluyor. Geldiklerinde önce endikasyonlarına bakıyoruz. Uygun tedavi şekillerini planladıktan sonra tedavi süreci hakkında konuşuyoruz. Kimi tedaviler kısa sürüyor, kimi tedaviler daha süreç isteyen tedaviler oluyor. Sonrasında planlamamızı yaptıktan sonra işlemlerimize başlıyoruz. Burada o aşamada Ankara'nın güzel yerlerini, kültürel yerlerini de gezmiş oluyorlar. Gayet güzel bir tedavi süreci oluyor.
Peki biraz da merkezimizi farklı kılan özellikleri dinleyelim sizlerden. Acaba bugüne kadar tercih eden hastalarınız sizi neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden tercih etmeliler sizce?
Yani doğru endikasyon, doğru tedavi. Şimdiye kadar hep bu şeyle ilerledik. Bundan sonra da öyle devam edeceğiz inşallah. Bu sebeplerden dolayı tercih edildiğimizi düşünüyorum. Tüm tedavilerimizi uzman hekimlerimiz yaptığı için kaliteli tedaviler çıkıyor.
Hocam hedefleriniz, planlarınız, geleceğe dair projeleriniz vardır elbet. Dinlemek isterim sizlerden, acaba bundan sonraki süreçlerde sizleri nerelerde ve ne yaparken göreceğiz?
Yakın zamanda Almanya'da bir danışma merkezi kurmayı düşünüyoruz. Hastalarımız daha rahat bizlere ulaşsın diye yurt dışından gelecek hastalarımız. Ve onun harici yine burada bütün hastalarımız bekliyor olacak.
Son sözlerinizi alalım o halde. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden hastalarınıza?
Öncelikle tüm ekibimize teşekkür ederim ve TV8 ailesine teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı başarılarınız daim olsun bu yolda.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Özel Ümitköy CANDENT Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nden seslendik. Merkezimizin başhekimi Cecilia Karataş'a vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz.